Hareket eden cisimler diğer cisimlere çarpma eğilimi gösterir. Sonra o diğer cisimler de hareket eder. Bu teli çektiğimde tel çevresindeki hava moleküllerini ileri geri ittiriyor. Onlar da diğer hava moleküllerini ittiriyor. Gerçi birbirlerine gerçek anlamda çarpmıyorlar ama epey bir yakınlaşıyorlar. Öyle öyle o ilk itki kulaklarımızın etrafındaki hava moleküllerine kadar ulaşıyor. O moleküllerde kulağımızın içindeki bir şeyi titretiyor, itiyor ve o şey beynimize bir sinyal göndererek hey diyor, itiliyorum, hadi bunu ses olarak deneyimleyelim. Bu tel çok özel bir tel çünkü belli bir şekilde ve belli bir hızda titreşiyor. Kız kardeşinizi salıncakta sallarken zamanlamanızı iyi ayarlamanız gerekir. Kızın bir salınımı tamamlaması belli bir süre alır ve bu süre her defasında aynıdır. Eğer itkinizin zamanlamasını bu salınım süresine uygun olarak yaparsanız hafif itkiler bile salınımı her defasında daha yükseğe taşıyacaktır. Buna amplifikasyon yani şiddetlendirme denir. Eğer daha sık bir şekilde itmeye kalkarsanız onu geri dönüş yolunda da ileri itmeye başlarsınız. Bu da salınımın şiddetini arttırmak yerine sönümlendirir. Bu tel için de aynısı geçerli. Tel belli bir hızda yani belli bir frekansta titreşmek istiyor. Ben de telle aynı yükseklikte yani aynı frekansta şarkı söylersem çıkardığım ses dalgalarının telleri itme sıklığı titreşimi şiddetlendirecek şekilde olur. Ve diğer teller öylece dururken sadece o tel titreşir. Buna sempatik rezonans diyoruz. Kulaklarımız şöyle çalışıyor. Önce ses dalgaları kulak zarını ittiriyor. Kulak zarı da içinde bir sıvı bulunan salyangozu titreştiriyor. Artık ilerleyen şey hava dalgaları değil, sıvı dalgaları. Bundan sonra olanlar salıncakla aynı mantık. Sıvı içinde baziler zar adında bir zar bulunan bu uzun tünelden geçiyor. Şimdi bir viola teli ne kadar gergin ve sertse ses perdesi o kadar büyüktür. Yani frekansı o kadar yüksektir. Baziler zar da tünelin girişinde gergin başlıyor, sonra giderek gevşekleşiyor. Böylece salyangozun girişinde yüksek frekanslarla titreşirken diğer uca doğru gittikçe daha kalın notalara duyarlı hale geliyor. Salyangoz içindeki sıvı belli bir frekansta, mesela orta do notasıyla titreştirildiğinde kulak içindeki özel bir kısım sempatik bir titreşime başlıyor. Çok titreşen kısım salyangozun diğer tarafındaki başka bir sıvıya baskı uyguluyor ve bu sıvının içinde yer alan tüyler sıvı tarafından itildiğinde şöyle diyor. Hey, ben orta do notasıyım ve bayağı baskı altındayım. Ha, bir de en azından insanlarda salyangoz düz bir boru değil, şahane bir spiral şekline sahip. Peki buraya kadar tamamız ama birkaç sorun var. Do notasını her enstrümanda çıkarabiliyoruz. Kulağımızda bunu duyup bu do notası diyor, değil mi? Ama aynı do notası sesimle verdiğimde farklı, violada farklı, piyanoda farklı tınlıyor. Neden? İşte bu noktada salıncak örneğinin içinde bir takım matematiksel ayrıntılar işin içine giriyor. Salıncağın sallanmasını sağlamanın tek yolu salıncağı sallandığı frekansta itmek değil. İki salınımda bir itme yapabilirsiniz. İki salınımda bir. Her salınımda ittiğiniz durumdaki kadar yükseğe çıkmaz ama yine de gayet iyi sallanır. Salıncağı her salınımda veya iki salınımda bir itmek zorunda da değilsiniz. 3 salınımda, 4 salınımda veya daha çok salınımda da itebilirsiniz. Salıncağı birçok farklı zamanlamayla sallamak mümkün.
Ama salıncağın erişeceği yükseklik, yani salıncağın genliği azalacaktır. Bir frekans salyangoza girdiğinde o frekansa karşılık gelen kısım çok titreşiyor. Ama bir kısım daha var ki ondan iki kat daha hızlı titreşmek istiyor ve dalgalar her salınımda onu da titreştiriyor. Sonra asıl titreşimden 3 kat ve 4 kat hızlı titreşen kısımlar geliyor. Ve tüm bu frekanslar dizisi beynimize tek bir nota sinyali olarak gönderiliyor. Böyle bir şey olabilir mi? Diyelim ki aynı anda bu notanın iki katı frekansa sahip başka bir nota daha çaldık. Bu nota ilk notanın zaten titreştiği bazı kısımları titreştirir. Tabii muhtemelen daha kuvvetli şekilde. Bu üst üste binme beynimizin bu iki frekansı neredeyse aynı frekansmış gibi algılamasını sağlar. Aralarındaki mesafenin çok büyük olmasına rağmen. Şimdi siz bunu aklınızda tutarken Pisagor'u bir ziyaret edelim. Kendisi muhtemelen Pisagor teoreminden tanınan biri ama Pisagor aynı zamanda şu deneyiyle de meşhur. Belli bir nota çıkartan bir tel almış. Diyelim ki do notası olsun. Sonra basit oranları çok sevdiği için telin uzunluğunu yarıya indirirse ne olacağını görmek istemiş. Telin yarı uzunluğunu çaldığında çıkan notanın bir oktav daha yukarıda olduğunu fark etmiş. Bu çok hoşuna gitmiş. Sıradaki en basit oranla devam etmiş ve bu kez telin 3'te 1'lik uzunluğunu çalmış. Telin tamamı do notası çıkarıyor demiştik. 3'te 1'lik kısmı asıl do'nun bir oktav ve bir beşlik yukarısındaki sol notasını üretmiş. Sonra telin 4'te 1'ini denemiş. Bu notanın ne olacağını tahmin edebiliyorsunuz değil mi? Telin yarısı bir oktav üstteki do notasını eğer ürettiyse onun da yarısı iki oktav yukarısındaki do notasını çıkartır. Onun da yarısı bir oktav daha yukarıdaki nota olur ve bu böylece gider. Sonra telin 5'te 1'lik kısmını denediğinde mi sesi çıktığını duymuş. Bu do majör akoru pekala. Telin 6'da 1'inden hangi nota çıkmış olabilir? Hala hazırda bildiğimiz oranları kullanarak onu da tahmin etmemiz mümkün. 1 bölü 6, 3'te 1'in yarısı olduğuna ve 3'te 1'lik kısım bu sol notasına karşılık geldiğine göre 1 bölü 6'da bir oktav üstteki sol notası olur. Baksanıza 1 bölü 7'lik kısım yeni bir nota çıkartacak. Çünkü 7 asal sayı. Pisagor o notanın buradaki si bemol notası olduğunu bulmuş. Sonra 1 bölü 8'i denemiş. 8, 2 çarpı 2 çarpı 2 olduğu için telin 8'de 1'i 3 oktav yukarıdaki do sesini vermiş. 1 bölü 9, 3'te 1'in 3'te 1'i. O yüzden 1 oktav ve 1 beşlik yukarıda olan bu solün 1 oktav ve 1 beşlik yukarısına denk gelmiş. Notalar birbirine yaklaşmış, yaklaşmış ve nihayet kromatik gamdaki tüm notaları elde edivermişiz. Sonra sıra yarım seslere gelmiş vesaire. Ama burada bir şey netleştirelim. Matematiksel oranlarla uyumlu aralıklar arasında öyle sihirli bir ilişki yok. Bu notalar kulağımıza hoş geliyor çünkü kulağımız salyangoza gelen her titreşimde tüm bu frekansları bir arada duyuyor. Her nota majör akorunu gizlice yanında taşıyor. İşte bu yüzden bazı aralıklar kulağa uyumlu, bazıları uyumsuz geliyor ve tonalite bu nedenle bugün bildiğimiz gibi. Ve müziği birbirinden bağımsız olarak geliştiren kültürler bu nedenle benzer gamlar, akorlar ve tonaliteler keşfettiler. Bu arada buna harmonik dizi deniyor. Uzunluğu yarıya indirilen tel iki kat hızlı titreşiyor. Fizikle ilgili bir şey bu. Nedenini ben de bilmiyorum ama o da ne? Bu diziyle bu dizi aynı. Bu 440 Hz'lik, yani saniyede 440 kez titreşen la notası olsun. Bir oktav üstü 880 Hz'lik frekans. Asıl frekansın 3 katı da 1320 Hz'lik mi sese denk geliyor? Evet, tel uzunluklarını değiştirerek elde ettiğimiz farklı frekanslardan oluşan bu serinin özelliği. Tel hiçbir yerine bastırmadığımızda bu titreşimlerin, yani bu frekansların hepsini üretiyor. Yüksek frekansları genelde duymuyoruz çünkü en düşük frekans en gür duyulduğundan diğerlerini yutuyor. Diyelim ki Parmağımı telin tam ortasına koyuyorum. Yani bu nokta titreşemiyor. Ama telin buralarına bastırmıyorum. Dolayısıyla tel benim bastığım noktanın hareket etmesini gerektirmeyen tüm titreşimleri yapmakta serbest. Diğer frekanslarsa daha doğrusu oluşamıyor. Telin 1/3'lük noktasına bastığımda ise 3'ün katı olmayan tüm harmonikleri susturmuş oluyorum. O yüzden sadece bastığım notayı ve onun harmoniklerini duyabiliyorum. İşin etkileyici tarafı tel çevresindeki havayı bu frekansların tamamıyla itiyor. Hava da kulak zarımızı bu frekansların tamamıyla titreştiriyor. Sonra da baziler zarımız tüm bu frekanslarla seçimli olarak titreşiyor. Sonra kulağımız tüm bu titreşimleri bir araya getirip tek bir ses olarak algılıyor. Kulağımız diyor ki, ha, buralar çok şiddetli titreşiyor. Buralarda kuvvetli bir titreşim var. Buralar ve buralarda titreşim daha az gibi. Viola işte bu deseni oluşturuyor. Yani aynı notanın farklı tınlamasını sağlayan şey harmoniklerin gürlükleri arasındaki fark. Mesela flüt tek frekanslı harmoniksiz basit bir sinüs dalgasına benzer bir u sesi verir. Diğer yandan nazal tınılı dilli üflemeliler yüksek harmoniklerde daha güçlüdür. Sesli harfleri telaffuz ederken ağzımızla ses tellerimizden gelen harmonikleri şekillendiriyoruz. Bazılarını sönümlendirirken bazılarını şiddetlendiriyoruz. Bunu göstermek için 440 Hz'lik la tonunda dedim ve kaydettim. Şimdi bu sesi alçak geçiren bir filtreden geçireceğim. Filtre sadece 441 Hz'in altındaki frekanslara izin verecek ve tüm harmonikleri susturacak. Bakın. Pekala, şimdi kendi harmonik dizimizi üretelim. Audacity kullanarak 220 Hz'lik la tonunda bir sinüs dalgası oluşturuyorum. Şimdi frekansı iki katına çıkartıyorum ve 440 Hz'lik bir dalga üretiyorum. Bu da bir üst oktavdaki la'ya denk geliyor. Tek başına dinleteyim. Evet, sizce ikisini aynı anda çaldığımızda iki farklı frekans duyacak mıyız? Yani beynimiz aralarında bir oktav aralık bulunan iki saf frekans algılıyorum diyecek mi? Yüksek frekans, alçak frekans harmoniği olmalı değil mi? Yani tek bir nota duyacağız. İşte. Şimdi bir sonraki harmoniyi ekleyeyim. 3 kere 220, 660. İşte üçü birden böyle duyuluyor. Sanki aynı nota sinüs dalgasından değil de farklı bir enstrümandan çıkıyormuş gibi. 880 Hz'e ekleyelim ve 1000 Hz'i. Ha, bu yanlış oldu. Neden? Çünkü 880 artı 220 1100 eder. Ha, şimdi oldu. İşte temel tonumuza bir sürü mutlu harmonikçik ekledik. Sinüs dalgalarını tek tek görmek için zoom yapıyoruz. Asıl tondaki ilk tepeyi işaretlediğimizde görüyoruz ki bu genişliğe ilk harmonikten tam 2 tepe sığıyor. Bir sonraki harmonikten 3, sonrakinden 4, 5 diye gidiyor. Bu arada ses hızının saniyede 340 metre olduğunu biliyoruz. Bu seçtiğim dalga parçasının uzunluğu 0,0009 saniye. Bu iki değeri çarparsak bu seçili kısmın uzunluğunun yaklaşık 0,3 metre olduğunu hesaplayabiliyoruz. Tam olarak 0,306 metre. Yani şu an bu dalgaları gerçek boylarıyla görüyoruz. Demek ki 1100 Hz'lik do diyez notasının dalga boyu 30,6 santimetreymiş. Ve aşağı doğru her bir oktav indiğimizde frekans yarıya düşüyor. Dalga boyu ise iki katına çıkıyor. Bu da demek oluyor ki bir piyanodaki en pes do sesi ki bu do'dan 5 oktav daha pestir kendisi. 30,6 çarpı 2 üzeri 5'ten yaklaşık 980 santimetrelik yani 9,8 metrelik bir dalga boyuna sahip. Pekala, şimdi harmoniklerin ses şiddetiyle oynayarak sesin tınısını değiştirelim. Şu an kulaklarınızın yaptığı iş bayağı karmaşık bir iş aslında. Tüm bu ses dalgaları üst üste binerek tek bir dalga oluşturuyor. O tek dalganın neye benzediğini görmek için tüm dalgaları birleştirebiliriz veya İstersek dalganın fonksiyonunu yazıp grafiğini çizebiliriz. Her neyse. Hoparlörlerimizde ve kulaklıklarımızda önündeki havayı iterek ses dalgaları yaratan birer diyafram vardır. Diyafram bu şekli oluşturmak için havayı burada hızlıca itiyor, sonra böyle yukarı aşağı salınıp burada tekrar hızla ileri fırlıyor. Unutmayın, hoparlör kendi içindeki havayı üflüyor falan değil. Önündeki hava moleküllerine çarpıyor, sonra o moleküller başka hava moleküllerine derken havadaki sıkışma dalgası kulak zarımıza kadar geliyor. Kulak zarı tıpkı hoparlör diyaframının titreştiği şekilde titreşiyor. Bu titreşim orta kulaktaki 3 kemikçik üzerinden salyangoza, oradan da salyangoz içindeki sıvıya aktarılıyor. Sonra baziler zarın uygun gerginlikteki noktasına ulaşıyor. Burada ya baziler zarı bol bol titreştirerek küçük tüyleri uyarıyor ya da tıpkı çocuk parklarında pek başarılı olamayan insanlar gibi yanlış zamanlamaya kurban gidiyor. Bu ses dalgası kulağınızın 220 Hz'lik la notasına karşılık gelen kısmını iterek beyninize sinyal yollamasını sağlıyor ve bunu görmek çok kolay. Bazen bazı frekanslar havayı yanlış yönde iter ama doğru yöndeki frekanslar bu açığı fazlasıyla kapatır. Burada üst üste bindirip çaldığımız tüm frekanslar tekrar ayrılıyor ve bu arada başka ses kaynaklarından birçok farklı sinyal alıyoruz. Benim sesim, yağmur sesi, trafik, gürültücü komşular, klima vesaire ve beynimiz diyor ki yaşasın, şuna bak, bir örüntü tespit ettim. Tüm bu frekanslar bu yükseklikten başlayarak bir dizi oluşturuyor. O halde hepsini tek bir nota olarak algılayabilirim. Bu frekanslarsa farklı çünkü bunlar anlatıcının sesiyle eşleşiyor. Aa, o da nesi? Bir araba kornası. Bu karmaşık düzen bir şekilde işliyor ve biz bir sürü sesi bir arada dinleyip onları tek tek seslere ayrıştırabilecek bir teknolojiyi geliştirmekten hala çok uzağız. Bu konuda kulaklarımızın ve beynimizin eline su dökemiyoruz. Beynimiz bu örüntüleri yakalamakta o kadar iyi ki bazen olmayanları da yakalayabiliyor. Özellikle de bilinç altında o sesi arıyorsa ve gürültülü bir ortamdaysa. Örüntü büyük oranda oluşmuşsa beynimiz boşlukları doldurabiliyor ve gerçekte olmayan bir sesi duymamıza yol açabiliyor. Şu an 220 Hz'lik la sesini ve harmoniklerini duyuyorsunuz. Şimdi 220 Hz'i susturuyorum. 220 Hz şu an çalmıyor. Şu an çalan en düşük frekans 440 olmasına rağmen onun altında yer alan 220 Hz'i duyabiliyoruz. Beynimiz diyor ki madem sesin harmonikleri var o zaman kendisi de vardır. Şimdi de en yüksek harmonikleri tek tek susturacağım. Tını değişiyor ama ses yüksekliği sabit. Ta ki geriye sadece bir frekans bırakana kadar. Nasıl oluyorsa oluyor, daha yüksek bir notayı çıkarttığımızda görünüşteki ses yüksekliği yukarı fırlıyor. Bu da müessesemizden olsun. Bunu kendinize deneyebilirsiniz. İşte böyle. Notalar. Basit tel oranları, fizik yasaları, frekansların seçimli titreşimleri ve sinüs dalgalarını toplamamızı sağlayan matematik sayesinde sahip olduğumuz bu notalar. Söylediğimiz her kelimede bu notalar gizli, her şarkıda bu notalar saklı. Kuş cıvıltılarında, arı vızıltılarında, araba kornalarında, cırcır böceklerinde, bebek ağlamalarında hep bu notaları duyuyoruz. Ama çoğu zaman fark etmiyoruz bile. Dinlemeye gönüllüysek durmakta olan bir trenin feryadında da ahenk var. Yüz milyonlarca yılda mükemmelleşen kulaklarımız bu frekansları öyle bir hassasiyetle topluyor ki bu seslerden anlamlar çıkartabiliyor olmamız bir mucize ama çıkartabiliyoruz. Matematikle oluşmuş bu desenleri birbirinden ayırt ediyoruz. Onlarda bir düzen buluyoruz ve güzellik buluyoruz.